Herkese merhaba ponçikler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet ponçikler. Bugün birkaç tane e, Toca World yükleyeceğim ve e, Toca World yükleyeceğim ve sizler birlikte Zombi Tsunami oynayacağız arkadaşlar. Bu arada Zombi Tsunami bir yeni seri arkadaşlar. E, yeni seri arkadaşlar. Burada Toca World'da yeni bir seri. Üstelik arkadaşlar ee, şey videolarının evet. Arkadaşlar ee, sana size şimdi bir yandan oyun oynayacağım. Bir yandan size yeni gelecek olan serileri söyleyeceğim. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar birinci Evet arkadaşlar birinci serimiz e, Zombie Tsunami arkadaşlar. Evet ponçikler, Zombie Tsunami. Yani Zombie Tsunami e, şey gelecek. Ve ben şu anda Zombie Tsunami'yi oynuyorum. Evet. E, ikinci serimiz Popit. Yani siz yorumlara e, bir ile yirmi yedi arası bir sayı yazacaksınız. E, ve ben de e, Popit'in arkasına parmaklarımı koyacağım. Ve e, söylediğiniz sayıyı sayıdaki e, şeyi patlatacağım. Popit'teki şeyleri, baloncukları patlatacağım. Eğer parmağıma denk gelirse, eğer parmağıma denk gelmezse, yani boş çıkarsa kanalımıza abone olacağım. Eğer dolu çıkarsa kanalımıza abone olmayacağım. Ancak son videomuzu beğeneceğim. Neyse. Üçüncü serimiz. Evet arkadaşlar, üçüncü serimiz. Evet arkadaşlar, üçüncü serimiz Toca World e, dizileri. Toca World dizileri ve Toca World arkadaşlar. Arkadaşlar Toca World dizileri. İkinci olarak Toca World, Toca World'daki gizemli şeyler.
Üçüncü olarak Toca World'daki, evet, bu bayağı bir zoruma gidecek. Toca World'daki arkadaşlar karakterlerimi ve evlerimi göstereceğim. Bu arada Toca World'da yeni bir sürüm var. Yani sürüm gelmedi de bir tane sürümden yap indirdim ve ancak olmadı. O yüzden silip tekrar yükledim. O yüzden tüm evim falan filan gitti yani. Bu yüzden e, evimi yapıyorum videoları veya işte dizi hazırlığı falan videoları gelecek. Yani böyle. Evet, Toca World gördüğünüz gibi iniyor. Sürüm, yeni bir sürüm indirdiğim için pek zor, acayip zor iniyor. Yani bir, iki, üç, dört diye iniyor. Arka Ponçikler bu arada e, Popit videoları gerçekten çok az gelebilir. Çünkü tek bir tane Popit'im var ve kardeşim çok fazla oynuyor. Üstelik bu, ar- bu aralar birazcık meşgulüm. Bu arada oyun bir türlü inmiyor. Yani doksan dokuzda kaldı. O zaman ben insin ve geleyim. Evet arkadaşlar, sonuna bir saat sonunda e, oldu. Yani çok zor da olsa sonunda başardık. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Bakar mısınız? Gerçekten.
Evet arkadaşlar. Ve sonunda oyun indi. Abla. Abla. Çok sevinçliyim. Abla. Neyse. Arkadaşlar eee, bugün yeni seri gelecek olan serileri gösterdim. Eee, bundan sonraki videom şöyle bir video olacak. Yani bundan sonraki videom herhalde Toca World'da eee Toca World'da başladığım videosu olacak herhalde. Neyse görüşürüz. Bay bay. Muah. Yankee.